Herkese merhabalar. Bugün 5 Şubat, kripto para piyasası için kritik bir gün. Çünkü Bitcoin yılın en düşük seviyelerine doğru gerilerken altcoin piyasasında da ciddi bir baskı oluştu. Özellikle XRP, Cardano ve Dogecoin tarafında yatırımcıların uzun zamandır rahat olmadığı fiyat bölgelerine geri döndüğümüzü görüyoruz. Ama burada çok önemli bir detay da var. Şubat ayı çoğu zaman tarihsel olarak kırmızı geçen bir ocağın peşinden piyasanın yön değiştirdiği bir dönem olarak görülmüştür hep. Yani şu an görmüş olduğumuz zayıflık aynı zamanda güçlü bir tepkinin de başlangıcı olabilir. O nedenle şimdi tek tek ve hızlıca bir inceleme yapalım. İlk olarak XRP ile başlıyoruz. XRP tarafı teknik olarak hala zayıf görünüyor diyebilirim. Fiyat uzun süredir net bir düşüş kanalı içinde hareket etti. Daha düşük tepeler, daha düşük dipler ve en son kritik nokta şu: son aylardaki her yükseliş hızlı bir şekilde satıldı biliyorsunuz. Bu da bize aslında satıcıların hala kontrolü elinde tuttuğunu gösteriyor. Şimdi şu anda XRP yaklaşık 1.55-1.60 dolar bandında işlem görüyor. Ancak şimdi burası güçlü bir destekten çok zayıf bir tutunma noktası gibi davranıyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. RSI tarafına baktığımızda 27 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Bu da XRP'nin aşırı satım bölgesine girdiğini gösteriyor bizlere. Bu genelde kısa vadeli bir tepki yükselişi ihtimalini arttıran bir faktör ama önemli bir ayrım var. Aşırı satım eşittir boğa başlangıcı şeklinde görmemek gerekiyor. Sadece satışın yorulduğunu gösteriyor bizlere. Gerçek bir trend değişimi içinse XRP'nin günlük kapanışta 2.20 doların üzerine çıkması gerekiyor. Bu seviyenin geri alınması düşüş kanalını kırabilir ve momentumu değiştirebilir. Eğer Bitcoin zayıf kalmaya devam ederse de XRP için bir sonraki güçlü talep bölgesi 1.40 dolar civarı. Bu senaryo şu anki riskten kaçış ortamıyla aslında oldukça uyumlu görünen bir senaryo. Özetleyecek olursak XRP şu anda toparlanma aşamasında değil, düşüşün son evrelerinde gibi görünüyor. Cardano ile devam edelim. Cardano tarafında da ilginç bir durum var. Evet, fiyat 2024 diplerinin altına indi. İlk bakışta bu kötü bir sinyal gibi görünüyor olabilir ama piyasalarda bu tür kırılımlar bazen satıcıların tükendiği noktalar da olabiliyor. RSI'ye bakalım, şurada hemen 32 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yataylaşmaya başlamış durumda. Bu aşağı yönlü momentumun yavaşladığını bizlere gösteriyor. Eğer ADA 0.28-0.29 bölgesinin üzerinde kalabilirse, bunu başarırsa burada kısa vadeli bir taban oluşumu başlayabilir. Bu da satış baskısının zayıfladığının ilk sinyali olur bizlere. Asıl kritik seviyeye gelecek olursak 0.35 dolar. Bu seviyenin üzerine bir günlük kapanış gelirse kırılan kanal geri alınabilir. Yapı düşüşten toparlanmaya doğru döner. 0.42-0.45 bandına doğru bir harekette mümkün hale gelir. Ama Bitcoin zayıf kalırsa bu senaryoda ertelenebilir. Bunu unutmamak gerekiyor. Cardano şu an tabii kırılgan ama aynı zamanda dip arayan bir grafik gibi görünüyor. Son olarak Dogecoin'e bakalım. Dogecoin tarafındaysa farklı bir hikaye var. Fiyat hala düşüş kanalı içinde ama son hareketler hızlanan bir satıştan çok yorulan bir satışa benziyor. Doge şu an 0.10-0.11 bandında. Burası geçmişte birikim bölgelerinden biri olarak çalışan bir alan biliyorsunuz. Genelde bu seviyelerde zayıf eller piyasadan çıkar ve biraz daha sabırlı yatırımcılar izlemeye devam eder. Daha doğrusu izlemeye başlar. Burada RSI'ye baktığımızda yaklaşık 31 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani o da aşırı satıma yakın görünüyor ve boğa senaryosu için iki şartımız var arkadaşlar. Birincisi daha düşük diplerin oluşmaması. İkincisi ise günlük kapanışta 0.13 seviyesinin geri alınması. Eğer bu olursa ilk hedef 0.16, sonrasında 0.20 bandı olabilir. Dogecoin her zaman likidite ve piyasa hissiyatına en hızlı tepki veren varlıklardan birisi olmuştur biliyorsunuz. Bitcoin stabil hale gelirse Doge genelde hızlı uyanır. Bunu da aklımızın bir köşesine yazalım. Yani burada aslında en kritik gerçek şu: Bitcoin hala piyasanın yönünü belirliyor bizlere. Bitcoin 75 bin dolar civarında yılın en zayıf noktalarında işlem görüyor ve bu durum altcoin'leri daha da baskılıyor. Yani aynı zamanda bu tür dönemler genellikle şu özellikleri de taşıyor. RSI'lar aşırı satımda oluyor. Panik satışları artar bu dönemlerde. Bunu da unutmamak gerekiyor ve dip oluşumu sessizce başlıyor. Şimdi Şubat ayı tarihsel olarak yön değişiminin başladığı aylardan biri demiştik videomuzun başında. Eğer Bitcoin burada denge bulabilirse XRP, ADA ve Doge gibi sert düşen varlıklarda ciddi tepkiler görmek mümkün. Şu anki tabloya baktığımızda korku var. Evet. Güven düşük. Bu konuda da maalesef gerçekçi olmak gerekiyor ama teknik olarak birçok varlık dip bölgelerinde. Ve şunu da gözden kaçırmamak gerekiyor. Piyasalar genellikle en karanlık yerlerde yön değiştirirler. En parlak anlarda da bir anda çakılabilirler. O nedenle dikkatli olmak gerekiyor. Çok yakinen takip etmek gerekiyor ve her anı analiz etmek gerekiyor. Şimdi son olarak Doge'dan da bahsettik ama bir de bu işin ön satışta olan projeler ayağı var tabii biliyorsunuz. Belli seviyelere ulaşmış ya da belli stabiliteyi yakalamış coinlerin yanı sıra henüz listelenmemiş ve ön satışta avantajlı şekilde satılan coinler de özellikle bu dönemlerde ilgi görmeye başlıyor. Hem dipten alımlar rağbet görüyor hem de ön satışta listelenmemiş projeler rağbet görüyor. Onlardan birisi Maxi Doge'tu. Daha önce birkaç videomuzda da incelemiştik. Şimdi Maxi Doge'da yine bir Doge temalı meme coin ama meme koyduk bekleyelim projesi değil bu proje. Bu işin arkasında bir tokenomik planı da var ve ön satış şu anda avantajlı rakamla satılmaya devam ediyor. Her aşamada da fiyat kademeli olarak artıyor. Ön satışlarda bildiğimiz bir gerçek bu. Yani erken girenle geç giren arasında doğrudan maliyet farkı oluşuyor.
Şimdi projenin linkini, Türkçe resmi web sitesini videomuzun açıklama kısmında bırakacağız ama şu ana kadar projenin gördüğü ilgiye baktığımızda 4,5 milyon dolarlık bir fon topladıklarını görüyoruz. Bu da ilginin yüksek olduğu anlamına geliyor. Kısa sürede bu fonu toplamaları listelemede aslında avantajlarına olabilir. Şimdi şu ana kadar toplanan paranın yanı sıra bize projenin neleri gösterdiğine bir kısaca bakalım. Henüz tabi borsaya çıkmadı ama staking tarafında yüksek getiri vaat etmişler. Bu ne demek? Token'ı alıp bir kenara koymak yerine kilitleyen yatırımcının arzı azaltması demek. Arz azalırken de talep artarsa ne oluyor? Tabi matematik basit. Tokenomik tarafın bir diğer önemli noktası da şu: proje kısa vadeli bir dump projesi olarak kendini lanse etmemiş. Topluluk içi rekabeti ve etkileşimi ödüllendirmişler. Yani sadece bir meme dalgasından yararlanmak yerine biraz da topluluk odaklı ve aktivite odaklı proje olarak öne çıkmaya çalışmışlar. Leaderboardları var, yarışmaları var, bonus staking havuzları var. Yani bu proje aslında sadece alsat değil, kültür odaklı bir meme haline gelmeyi hedefleyen bir proje. O yüzden Maxi Doge'u aslında biraz daha merceğimiz altına aldık. Tabi listelenme sonrasında nasıl bir performans gösterirler? Bir başarı yakalarlar mı? Stabil bir şekilde grafik izlerler mi? Merakla bekliyor olacağız. Proje listelendikten sonra da takip ediyor olacağız. Kripto ile satın alma seçeneklerine baktığımızda da burada Best Wallet'ın ilk sırada yer aldığını görüyoruz. Best Wallet birçok popüler ön satış projesinde anlaşmalı cüzdan olarak yer alıyor ve aslında son zamanların en çok tercih edilen kripto para cüzdanlarından birisi olması nedeniyle de piyasadaki en popüler ön satışları belirleyerek o ön satışlarda daha avantajlı satın alımlar sunuyor kullanıcılarına. Ve Best Wallet'ı indirenler birçok ön satış projesine erkenden erişim sağlayabiliyor ya da çok daha öncesinden haberdar oluyor ve ayrıca Best Wallet'la satın alınan ön satış coinleri aynı zamanda birçok zincire de yansıtılabiliyor ve aslında multi-chain'e dönüşüm odaklı bu kripto para cüzdanı hem güvenlik açısından hem de kullanışlılık açısından kripto para yatırımcılarının tercih etme sebebi oluyor. Best Wallet'ın da indirme linkini yine videomuzun açıklama kısmında bırakıyor olacağız diyelim ve videomuza noktayı koyalım. Unutmayın, bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Asla ama asla hangi kripto para projesi olursa olsun kendi kararlarınız, kendi tecrübeleriniz ve kendi risk faktörleriniz dışında hareket etmeyin ve asla ama asla kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz tutarlarla yatırımlar yapın diyelim ve sizlere veda edelim. Kripto para dünyasındaki son gelişmeleri ve en yeni ön satışları anında öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.